Bakım ve temizlik. Baylar saç ve ense tıraşında düzenli olmalı. Sakal tıraşı her gün mutlaka düzenli yapmalı. Saç kesimini abartılı ve sıra dışı olmamalı. Jöle, briyantin gibi saç şekillendirici aşırıya kaçmamalıyız. Baylarda saçlar temiz, düzenli, kesimli, taranmış, toplu olmalı. Yüzü açık olmalı. At kuyruğu yerine topuz tercih edebilirsiniz. Büyük parlak renkli tokalar ve taçlar kaçının. Dağınık bırakılmış saçlarda fon imajını güçlendirecektir. Aşırı kabartılmış, yüzü kapatan modellerden kaçmalısınız. Vücut, el, yüz, diş temizliği temiz olmalı. Tırnaklarınız temiz olmalı, bakımlı olmalı. Göze hitap ettiğinizi asla unutmayın. Parfüm veya tıraş, losyon ferahlacı olmalı, yoğun ve ağır kokulardan uzak durun. En güzel koku hafif sabun kokusudur. Kıyafetinizi sinmiş yemek ve sigara kokuları giderici spreyler kullanın. Aşırı makyaj yapmamay, yapmayın. Dövme, geçici dövme, kına gibi konulardan uzak durun.
Sekreter dergisi.